Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl serverlere girildiğini göstereceğim. Önce Minecraft'a giriyoruz. İsim eee kaydı olarak yapacaksınız, işte sallayabilirsiniz. Ama bu salladığınız iç, ismi unutmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben bir tane isim yazıyorum. Arkadaşlar geldim, evet yazdım ismimi. Şimdi geliyor. Minecraft bir sekiz üçte girmeniz lazım. Ee, o yüzden bazı serverler öyle işte. Ee, şimdi açılıyor, bir saniye bekleyin. Evet, hadi açıl. Video bana girecek. Heh. Geldi arkadaşlar. Sonra buradan çok oyuncuya tıklayıp ee, tıklıyoruz. Sonra buradan sunucu ekle deyip şimdi göstereceğim I P adreslerine bakacağız. Bunların hepsi premiumsuz. Ee, görüyorsunuz. E U survival hub nokta com. Sonra bunu biliyorsunuzdur. Her, e, her, her, her Minecraft'ta var. Bu da Legendcraft düzenli. play nokta legendcraft nokta legendcraft t r nokta com. Sonra iptal diyelim. Yanlış girdik düzenle. play nokta oniacraft nokta com. Buna sitesinden kayıt olmanız lazım. Bu da Valcraft. Bu da Play, Play Minecraft World N L. Bu da işte bilmiyorum artık neyse. N M C V Network mu ne işte. Play H C nokta M S bilmem ne bilmem ne işte. Gördünüz siz. Bu da Haze Server. Haze. Bu da Eternal Craft. Bu da New Game Supercraft Bros işte Craft Realms bu. Bu işte Survival Sound falan. Görüyorsunuz. Bir de bu var. Bir de bu var. Efsanecraft nokta com çok kolay. Efsanecraft nokta com bu kadar. Sakia Craft'lar arkadaşlar, Sakia Craft'ta bazen girebilir, bazen girmeyebilir. Bu var da bu şimdi premium istiyor.
Bu premiumsuz. play nokta goldcraft nokta org. Bu da premiumsuz arkadaşlar. play nokta gameturk nokta gameturkmc nokta com. Bu ter-, Türk servisidir. Söyleyemedim ya. Şimdi burada bir tane daha var da bunun şeyi yok. Girilmiyor galiba, bilmiyorum. Haneler nokta nitrado nokta net. Bu aynısı işte gösterdiğim. Ha bu. Sileyim dur şunu. He-, hepinize iyi günler. Bay bay.